Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Doğu Türkistan, Türkiye-Çin arasındaki Uygurların Türkiye'ye taşınması iddialarını kınıyor. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, gazeteci Turan Kışlakçı tarafından ortaya çıkarılan ve Türkiye hükümetinin Çin Halk Cumhuriyeti ile sözde bir iş gücü anlaşması kapsamında Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye 3 milyon Uygur'u yerleştirebileceği iddia edilen planı en güçlü ve keskin bir dille kınıyor. Bu iddialar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tianjin'deki Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılımı ve Xi Jinping'le görüşmesinin ardından ortaya çıktı. Böyle bir plan iddia olarak bile olsa insani yardım teşkil etmez. Bu doğrudan soykırım ve etnik temizliğe katılım anlamına gelir. Türkiye milyonlarca Uygur'u ana vatanlarından sökerek Pekin'in Doğu Türkistan'ı ve Uygur halkını yok etme, 75 yıllık sömürge projesini sürdürme ve tamamlama, Doğu Türkistan topraklarını Çinli sömürgecilerle doldurma ve uluslararası hukuku Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ni ihlal ederek Çin'in yasa dışı işgalini kalıcı olarak güvence altına alma projesine destek olacaktır. 12 Ekim 1949'da Doğu Türkistan'ın işgalinden bu yana Pekin, Doğu Türkistan'ı ve halkını yok etmeyi amaçlayan sistematik bir işgal, sömürgeleştirme, etnik temizlik ve demografik dönüşüm politikası izlemiştir. Türkiye ile varıldığı iddia edilen anlaşma bu projenin son aşaması olarak hizmet edecek ve Çin'in Uygurları kitleler halinde ortadan kaldırılmasını ve Çin sömürgeciliğini pekiştirmesini sağlayacaktır. Türkiye sessizliği, ekonomik bağları ve Pekin'le siyasi ortaklığıyla zaten sorumluluk taşımaktadır. Böyle bir düzenlemeyi düşünmek bile Türkiye'yi insanlığa karşı işlenen suçlarda pasif suç ortaklığından aktif işbirliğine götürmektedir. Türkiye gerçekten iş gücüne ihtiyaç duyuyorsa Doğu Türkistan'ın devam eden sömürgeleştirilmesinde ve halkına yönelik soykırım ve etnik temizlikte Çin'e destek olmak yerine 152'den fazla ülkede yaşayan 5 milyondan fazla Türk vatandaşını geri çağırmalıdır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti liderliğindeki Türkiye hükümeti Uygur halkına insani yardım sağlama konusunda samimi ise Sessizliğini ve suç ortaklığını sona erdirmeli ve New York'ta düzenlenecek 80. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Doğu Türkistan ulusal sorununu gündeme getirmeli, Çin'in sömürgeleştirme, soykırım ve işgalini kınamalı, uluslararası toplumu Doğu Türkistan halkının bağımsızlığını yeniden kazanma mücadelesini desteklemeye çağırmalı ve Doğu Türkistan halkına karşı işlenen suçların hesabını vermesini ve adalet sağlamasını talep etmelidir. Türkiye, Doğu Türkistan'ın etnik temizliğinde Çin'e destek olma planını sürdürürse, böyle bir ihanetin sonuçları Doğu Türkistan'ın çok ötesine uzanacaktır. Türkiye, Doğu Türkistan'daki Uygur nüfusunun azaltılmasına yardımcı olarak Çin'in Orta Asya ve ötesine daha derin bir şekilde yayılmasının önünü açacak, tüm Türk uluslarının egemenliğini tehdit edecek ve tüm Avrasya bölgesinin güvenliğini tehlikeye atacaktır. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, uluslararası toplumu Doğu Türkistan'ın etnik temizliğine, soykırımına ve sömürgeleştirilmesine katkıda bulunacak ve Çin'in emperyalist emellerini kolaylaştıracak her türlü plana kesinlikle karşı çıkmaya çağırmaktadır. Hükümetler, parlamentolar, uluslararası kuruluşlar ve sivil toplum kararlılıkla hareket etmelidir. Sessizlik suç ortaklığıdır, hareketsizlik rızadır. Doğu Türkistan ve halkı asla boyun eğmeyecektir. Ulusal özgürlüğümüzü, onurumuzu ve bağımsızlığımızı yeniden tesis etme mücadelemiz adalet yerini bulana kadar devam edecektir. Doğu Türkistan, Azerbaycan'ın ihanetini kınıyor. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti 31 Ağustos 2025 tarihinde Tianjin'de düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yaptığı açıklamayı en güçlü şekilde kınamaktadır. Aliyev'in Çin'in Doğu Türkistan konusundaki tutumunu açıkça desteklemesi, Pekin'in Uygurlar ve Doğu Türkistan'daki diğer Türk halklarına karşı yürüttüğü sömürgecilik, soykırım ve işgal kampanyasının yanında yer almak anlamına gelmektedir. Doğu Türkistan, Türk medeniyetinin beşiğidir. Türk kimliğinin şanlı mirasını sahiplendiğini iddia eden Azerbaycan'ın Çin'in Doğu Türkistan'daki sömürgecilik, soykırım ve işgal politikasına destek vermesi, tarihe, kendi Türk kardeşlerine ve insanlık onuruyla adalet ilkelerine ihanettir. İşgal altındaki Doğu Türkistan'da Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler ve diğer Türk halkları kitlesel toplama kamplarında hapsedilmekte, zorla çalıştırılarak köleleştirilmekte, kitlesel kısırlaştırmaya maruz bırakılmakta, kültürleri yok edilmekte, organları zorla alınmakta ve kimlikleriyle varlıkları sistematik biçimde silinmeye çalışılmaktadır. Pekin'in bu konudaki tutumunu desteklemek, bu suçları desteklemek ve bu suçlara ortak olmak demektir.
Ayrıca Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Çin tarafından Doğu Türkistan davasını bastırmak ve zulmüne siyasi kılıf sağlamak amacıyla kurulan Şangay İşbirliği Örgütü'nü de kınamaktadır. Şangay İşbirliği Örgütü barış ya da güvenlik platformu değildir. Baskının, sömürgeciliğin ve işgalin bir aracıdır. Ayrıca Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Çin tarafından Doğu Türkistan davasını bastırmak ve zulmüne siyasi kılıf sağlamak amacıyla kurulan Şangay İşbirliği Örgütü'nü de kınamaktadır. Şangay İşbirliği Örgütü barış ya da güvenlik platformu değildir. Baskının, sömürgeciliğin ve işgalin bir aracıdır. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Azerbaycan'a Çin'in işgal altındaki Doğu Türkistan'daki eylemlerine verdiği desteği derhal sonlandırması, Pekin'in soykırımına ortak olmaktan vazgeçmesi ve zalimlerin yanında değil, Doğu Türkistan'daki Türk kardeşlerinin yanında durması çağrısında bulunmaktadır. Tarih bu ihaneti affetmeyecek, Türk halkları bunu unutmayacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.